Herkese selamlar. Arkadaşlar, bu videoda rüyada yılan görmek neye işaret eder ona biraz değinmek istiyorum. Ama şunu tekrar vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Rüyanızı parça parça internet sitelerinde veya rüya yorumcularda aratırsanız büyük bir hataya düşmüş olursunuz. Çünkü yorumunu veya sonucunu doğru alamazsanız yanlış bilgiler verirler veya yanlış bilgiler alırsınız arkadaşlar. Rüyada yılan görmek arkadaşlar şer de olabilir, hayır da olabilir. Her gördüğünüz rüyaya şer veya hayır demeyin. İnşallah hepsi hayırlıdır. Ama kötü işaretler vardır. Kötü şeyler olacak diye işaretler vardır. Ve iyi şeyler olacak diye işaretler vardır. Yılan rüyaları da bu şekildedir arkadaşlar. Rüyanızda yılan görüyorsunuzdur. Başka bir yılanla savaşıyordur veya başka bir yılan öteki yılanı yiyordur. Bu şekilde inşallah hayırlı ve huzurlu bir döneme gireceğinizi işaret edebilir. O yüzden her zaman rüyalarınızı tam hatırladığınız kısmını anlatınız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz daha önce YouTube kanallarım vardı, kapandı. Zamanlama olarak gereken abone sayısını veya şartları yerine getiremediğimden pasif hale geldi. 1000 aboneye ulaşmadan arkadaşlar rüya yorumu yapmayı düşünmüyorum. Çünkü tekrar bunun da pasif hale gelmesini istemiyorum. Bu emeği verirken artık zayi olmasını istemiyorum. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmaları için tavsiye ederseniz İnşallah bir an önce rüya yorumuna başlayacağım 1000 abone olduktan sonra. Hepiniz Allah'a emanet olun.